Gunther'ın açıklamalarını dinleyeceğiz. Geçtiğimiz hafta John Cena'yı yenmişti veda maçında. Tabii ki de kahkahasını da atıyor. Devam etmelerini istiyor GUNTHER. Yulanmayı içinde hissetmek istiyor. Tabii ki de zafer gülüşünü atıyor bizlere. Ya Gunther'da 80'ler 90'lar havası almaya başladım. Çünkü buğulanma o zamanları hatırlatıyor. Geçtiğimiz defa Goldberg'ü veda maçında mağlup etmişti. Ve şimdi listesine John Cena da eklendi. Bakalım nasıl açıklamalarda bulunacak? Ne diyecek bugün GUNTHER bizlere? Tabii John Cena geçtiğimiz hafta da yoktu. Promosunu yaparken bu hafta da yok. Gunther'ın yerinde olmak ister miydiniz be? John Cena'yı yenen bir isim olmak ister miydiniz? Hala taraftara bırakıyor bunu. Tabii ki de böyle bir reaksiyon alacağını biliyordu GUNTHER. Hadi ama bir şeyler duymak istiyoruz. Hala piç piç gülüyor. Söylemiştim ne yapacağımı. John Cena'yı pes ettirdim. Bunu ben demiştim diyor zaten GUNTHER. Ve gerçekten de dediğini yaptı.
And when he gave up,
Ve pes ettiğinde <laughs> orospu gibi pes ettirdim dedi GUNTHER. Allah kahretmesin be. <laughs> Yani böyle bir açıklama bekliyor muyduk Gunther'dan? Yani iki kez dünya şampiyonu tekrardan geri dönüyor. Devam ettirecek bu promosuna yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Tabi John Cena yokken demek istediklerine de tabi. Hazır meydanı boş bıraktın. Ağzına geleni söylüyorsun. Eğlenmiştir herhalde ya bunu söylerken. You suck chant'i geliyor. Hershey şehrinden.
Universal abhorrence, utter loathing, thing that he just said, everything he has done.
Abi yani. Böyle bir segment bekliyor muydun bu arada? Yani orospu gibi pes etti bakış açısıyla.
Raw. So he did what he Cena. He shows on Cena and break the heart of WWE fans around the world by
Tekrardan girip yulanmak mı istiyor yani GUNTHER, ne yapmak istiyorsun? Hadi pes ettirdin, devam et yoluna. Evet, masaya mı çıkacak?
He's taken another victory lap.
<laughs> Bu böyle olmamalıydı. Bu böyle olmamalıydı. Orta parmak kaldırıyor yakındaki bir seyirci. Tekrarlıyor aynı cümlesini. Bu bir meme mi olsun istiyor yani. Bu benim zamanım. Her zaman John Cena'ya pes ettiren insan olacağım dedi.
A of booze, of rejection, of disdain.
Doğru yani. 20 yıldan sonra John Cena'ya pes ettiren isim GUNTHER oldu. Geçtiğimiz cumartesi günü itibariyle.
Cumartesi günü John Cena pes etmişti Gunther'a karşı Saturday Night's Main Event'te.
He cannot
Hala piç piç gülmeye devam ediyor.
He's bathing in the
John Cena'ya çıksa be seyirciler arasından. Bu şekilde herhalde devam ettirecek.
removed from finishing off John Cena by submission.
Randy Orton nasıl Legend Killer'sa Gunther da herhalde büyük isimleri emekli ettiren isim olacak.
Gunther.
Veteran Maker gibi bir şeyler söylenebilir herhalde Gunther için.